Sakarya'da yaşayan Ali Yılmaz bir sabah uyandığında 3 bankadan adına 285 bin lira kredi çekildiğini fark etti. O uyurken bunun nasıl olduğunu uzun süre çözemedi. Sonunda hackerların cep telefonundaki uygulamalar üzerinden bunu yaptığını anladı. Yılmaz, kendisi kredi istediğinde bunu kabul etmeyen bankaların mobil uygulama üzerinden dolandırıcılara para aktarmasına isyan ediyor.
Bana o krediyi vermeyen bankaların bu kadar yüksek kredili mevduat hesabından para kullandırmaları da kafamıza soru işaretleri oluşturdu.
Dolandırıcılar uygulamalardaki güvenlik açıklarını tespit ederek gece yarısı telefonunuza sızabilirler.
Sabah gözünü yüz binlerce liralık borçla açtı. Telefonuna sızan siber dolandırıcılar Ali Yılmaz'ın banka hesaplarından kredi çekti.
21 Şubat tarihinde saat 5.51'de 50 bin lira, bir de bunun 25 bin olan dekontu var. İkinci banka ve üçüncü bankalarda da 165 bin ve 144.500 lira olarak ayrı iki dekontumuz daha var.
Ali Yılmaz işte iddiaya göre bu telefonla dolandırıldı. Sabah saatleriydi ve dolandırıcılar Ali Yılmaz uykudayken harekete geçti. Sabah saatlerinde 5.51'de toplamda 3 mobil bankacılık uygulamasından 285 bin lirayı hızlıca çektiler.
Telefonum şarjdayken ve biz uyurken gerçekleşmiş bu olay. Herhangi bir onay mesajı, bir arama, bildirim de gelmiyor. Gelse de büyük bir ihtimal telefon bozuk olduğu için duyamayacağım ve göremeyeceğim.
Ali Yılmaz hiçbir şeyin farkında değildi. Telefonu uzaktan erişimle hacklendi. İşte burada devreye uygulama indirirken verilen erişim izinleri giriyor.
Geçmişte olduğu gibi herhangi bir link tıklamanıza gerek kalmadan uygulamalara verdiğiniz erişim izinlerini kullanan siber dolandırıcılar bu sayede hesaplarınıza erişim sağlayabilir, kişisel verilerinizi ele geçirebileceği gibi banka hesaplarınızı da çok rahatlıkla boşaltabilir.
Ali Yılmaz'ın toplamda aktif olarak kullandığı 5 banka uygulaması vardı. İşin tuhaf tarafı da burada çünkü 3 tanesi izin sormadan işlem yapmalarına müsaade etti ama 2 tane mobil banka uygulaması hiçbir işlem yapmadı. Çünkü bir şüphe fark etti ve Ali Yılmaz'ın olmadığına kanaat getirdi.
Müşteri hizmetleriyle konuştuğumda sizin bu saat aralığında daha önce hiçbir işleminiz yoktu ve biz bundan dolayı da kabul etmedik diye bu lekeler konulmuş hesaplara.
Bu tarz durumlarda telefonlara verdiğimiz erişim izinlerini kontrol ederek takip etmeye izin ver seçeneğini kapatmalıyız. Bu sayede bizim kontrolde kalmamız sağlanacak. Aynı şekilde hücresel verinin kapatılmasıyla birlikte internet olmadığından dolayı siber dolandırıcılar uzaktan erişim sağlayarak telefonlarınız aracılığıyla banka hesaplarınızla işlem gerçekleştiremeyecekler.
Bankalardaki uygulamayı bir indirmeye korkuyorum. İşlemlerimi gidip bankadan halletmeye çalışıyorum artık.